Skibidi Toilet bölüm 44 geldi. Bu sefer bir önceki bölüme bakmayacağız çünkü bir dakika neredeyse bu shorts, belki shorts'a sığmayabilir. Büyük bir tuvalet. Titan! TV Man'i tekrar gördük. Hatırlarsanız bir önceki bölümde TV Man'ler kaçmıştı. Gözlükler vardı çünkü artık. Gözlükler artık çok fazla işe yarayamayacak o zaman. Ne oluyor lan? Boss mu geldi yoksa? Boss Skibidi Toilet. Yok. Bu bölüm baya aksiyonlu bir bölüm. Oy. Evrim geçiriyor lan her dakika bu. Gözlüğü olduğu halde sesle birleştiği için artık gözlükte etki etmiyor. Ulan Big Boss gelsin de bir vs atın lan. Paraziti Speaker Titan sonunda geldi. Büyük savaş. Hadi savaşın. Bir sonraki bölüme kalmasın. Bir sonraki bölüme kalmasın, savaşın. Kızdı. Oğlum manyak bir bölümdü.